Sahur geceniz hayırlı olsun muhterem izleyenlerim. Her nerede seyrediliyorsak, Manisa'nın bütün dünyaya açılan bu penceresinden sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Mübarek Ramazan geldi, hanelerimiz bereket doldu, neşe doldu. Safa bulduk Ramazan'da. Elhamdülillah, Kur'an ayı Ramazan'da, oruç ayı Ramazan'la coştuk hamdolsun. Sahurlarda beraber oluyoruz muhterem izleyenlerim. Bu akşam yine iki değerli hocamız, konuğumuz var. Onlarla beraber söyleşi yapacağız. Tabii ki önce Allah kelamı Kur'an-ı Kerim'le sohbetimize başlayacağız. Bakalım sevgili hocamız bize hangi ayetlerden okuyacak? Hemen tanıtayım. Muharrem Develi hocamız, hafız, emekli din görevlisi, imam. İzmir'de, Manisa'da, bu bölgelerde, Ege bölgesinde görev yaptı yıllarca. Emekli oldu. Değerli bir kardeşimiz. Yıllardır tanışıyoruz. Kendisi güzel sesiyle, sedasıyla Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyacak. Buyur sevgili hocam, hoş geldin soframıza, sahur soframıza hoş geldin. Muhterem izleyenlerimize
Sefa bulduk diyelim.
Kur'an-ı Kerim'in feyzi, bereketi, rahmeti üzerlerine olsun diye okuyalım önce Allah kelamını, kelamların en güzelini. Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın adıyla. İnsan öyle bir varlıktır ki Rabbi denemek için ona ikram edip cömertçe nimetler verdiğinde Rabbimizin bu ikramını hak etmiştim der. Fakat Rabbi yine onu denemek için rızkını daraltırsa Rabbim bana haksızlık etti diye sızlanır. Hayır. Doğrusu siz Allah'tan ikram bekliyorsunuz ama kendiniz yetimleri koruyup gözetmiyorsunuz. Yoksulları doyurmak için birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Mirasları hak hukuk gözetmeden tıka basa yiyor ve malı, mülkü taparcasına seviyorsunuz. Hayır, bu hep böyle gitmeyecek. Yeryüzü dağılıp paramparça olduğu, Rabbinin emri gelip melekler saf saf dizildiği zaman cehennem ortaya getirilir. İşte o zaman insanın aklı başına gelir. Fakat artık bunun hiçbir faydası yoktur. O zaman keşke bu hayatım için önceden iyilikler yapmış olsaydım der.
O gün Rabbinin azabı hiç kimsenin azabına benzemez. Ve onun vurduğu kelepçeler de başkalarının vurduğu kelepçelere benzemez. O gün mümine şöyle seslenilecektir. Ey huzur ve güven içinde mutlu olan kişi, o senden razı, sen de ondan hoşnut olarak dön Rabbine. Katıl benim cennetlik kullarımın arasına ve onlarla birlikte gir cennetime. Evet, ayet-i kerime gir cennetime diyor müminlere Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hakk'ın arzusu efendim bu. Yani mümin kullarını, inanan, iman eden kullarını cennetine dahil etmek. Ebedi hayatta onlara sonsuz ikramlarda bulunmak cennetinde. Onun için Cenab-ı Hak uyarıyor. Ve bu Fecr suresinin başında bir 10 geceden bahseder. İlk baştaki ayetlerde. Biz 15. ayetten 30. ayet dahil olmak üzere okudu hocamız. Başındaki ayette bir 10 gece ifadesi vardır. Bakıyorum şimdi ayette zikredilen 10 gece ile 1. Zilhicce ayının ilk 10 günü. 2. Rivayetlere göre Muharrem ayının ilk 10 günü. 2. 3. Ramazan ayının ilk veya son 10 gününün kastedildiği rivayet edilmiştir. Efendim bunlar Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin çok büyüklüğünü gösteriyor. Yani biz bunların hepsini birden aldık, kabul ettik. Öyle inandık. Rabbim ne diyorsa, bize ne rivayet ediliyorsa, sevgili Peygamberimiz ne getirdiyse hepsine iman ettik, inandık elhamdülillah. Ayet-i kerimede yazanlar veya meallerde, tefsirlerde yer alanlar. Elimizde üç değerli hocamızın tefsiri var. Oradan okudu hocamız. Efendim ben de oradan açıklama yapıyorum. Yani bu bir yemindir aynı zamanda Fecr suresi. İnsanın iyiliği için. Cenab-ı Hak yarattığı kullarının iyiliği için, onları rahmete gark etmek için, onları doğru ve güzel insan yapmak için inanmış mümin ve yaptıkları işleri Allah rızası için yapıp ben ondan razı olayım, ben senden razı olayım, sen de benden razı ol, huzur bul diyor. Cenab-ı Hakk'ın ifadesi bu. Yani biraz önce hocam okudu ayet-i kerimede aynen öyle söylüyor. Hemen orayı tekrar ediyorum. Cennete girmeden önce diyor ki o gün mümine şöyle seslenilecek. Ey huzur ve güven içinde mutlu olan kişi!
O senden razı, sen de ondan hoşnut olarak dön Rabbine. Evet, tut orucunu, kıl namazını ve yap hayır hasenatını, güler yüzünü eksik etme, olayları hoşgörüyle karşıla, sadakalarını ver, fitrelerini ver, zekatlarını ver, muhtaçları sevindir, yetimlerin başını okşa, sonra katıl benim cennetlik kullarımın arasına diyor Cenab-ı Hak. Ve onlarla birlikte gir cennetime diyor. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili dostlar, geceniz mübarek olsun tekrar, sahurunuz bereketli olsun. Vaktimiz yaklaşıyor. Onun için şimdi aramızda bir hocamız daha var. O da misafirimiz olacak. O da Kur'an-ı Kerim okuyacak. Efendim, onu da dinleyeceğiz. Birlikte bir ilahi yapsak mı diyorum. Ondan sonra hocamız bir Ramazan'a ait bir ilahi okumak istiyor. Televizyonlarımızda, radyolarımızda da okunan meşhur bir ilahi. Önce hocamıza onu okutalım. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim okuturuz. Dinleriz güzel sesinden, sedasından. Aramıza Menemen'den teşrif etti bizim değerli bir kardeşimiz. Hafız Sami Okumuş. Yıllarca Menemen bölgesinde, İzmir bölgesinde dini mübine hizmet etti. İmamlık, müezzinlik, her türlü dini hizmetlerde bulundu. Sevgili hocamızı dinleyelim bu Ramazan ilahisiyle.
Donandı her yer kandiller ile. Donandı her yer kandiller ile. Doldu camiler efendim müminler ile. Doldu camiler efendim müminler ile. Zikr tesbihler efendim saf diller ile.
Zikr-u tesbihler efendim, saf diller ile. Sana eylerler efendim şehru Ramazan. Hoş safa geldin efendim, şehru Ramazan. Merhaba ya, merhaba ya, şehru Ramazan.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, bedi'al cemali ve baril vefa, bedi'al cemali ve baril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbeği, ve salli aleyhi kema yenbeği. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Efendim, teşekkür ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'in ilahileri olmazsa olmazıdır. Çünkü teravihlerde bilhassa bu müminleri rahatlatmak için camilerde bu coşkuyu meydana getirmek için değişik makamlarda, eviç makamında, hüzzam makamında, acem açılan makamında hocamızın okuduğu gibi efendim ilahilerle müminler coşkuya kapılırlar. O coşku ile Rabbinin huzurunda efendim teravih namazlarını eda ederler. Ve inanın yani tabii ki biliyorsunuz sizler de biz bu yaşımıza geldik. Camilerde büyüdük, yetiştik. Bu yaşlara geldik elhamdülillah. Bizi yetiştiren hocalarımızı rahmetle, minnetle anıyorum. Babalarımızı, amcalarımızı, dedelerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Çünkü biz üzerlerimizde çok emekleri var. Biraz önce okuduğumuz efendim ilahi En az 50 yıllık bir ilahi. Bu okunan ilahi de aynı şekilde Erguner, evet, rahmetli Erguner'in ilahisidir. Efendim bu da o şekilde. Biraz sonra imsak vakti geldi, yaklaştı. Hemen kısa bir dua yapacağız. Hayırlı oruçlar, hayırlı Ramazanlar dileyeceğiz tekrar. Ve tabii ki bize bütün bu güzellikleri Cenab-ı Hakk'ın katından Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla taşıyıp getiren, gerek Kur'an'la gerek de öğretilenlerle kendisine efendim sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz Aleyhisselam bütün bu güzellikleri bize nakleden, birinci ağızdan nakleden o günden bugüne efendim bu güzellikler geldi taşındı. Osmanlı döneminde 1000 yıllık vatanımız olan bu Anadolu'da en coşkulu dönemini yaşadı elhamdülillah. Şimdi Cumhuriyet döneminde de hamdolsun yaşanıyor ve devam ediyor. Cenab-ı Hak kıyamete kadar bu şanlı bayrağımızın altında, bu ezanların gölgesinde inşallah yaşamayı bu şekilde, bu coşkuyla Rabbimizin biraz önce ayette ifadesini bulan razı olacağı kullardan, en razı olacağı millet olmamız için çalışmalıyız, ona çabalamalıyız. Millet olarak, Yüce Türk milleti olarak inşallah buna nail oluruz. Öyle olduğumuzu da zannediyoruz biz. Efendim, hacca, umreye gittiğimiz zaman görüyoruz ki diğer milletlerden gelen kardeşlerimiz de hakikaten bizim milletimiz İslam'ı en güzel, en coşkulu yaşayan, yaşamaya çalışan bir millet olarak öne çıkıyoruz. Efendim inşallah o günler tekrar nasip olacak. Şu anda biliyorsunuz camilerimizde bile eski coşkuyu bulamıyoruz. Neden? İşte mesafe var. Sağlık konusunda dikkat etmek gerekiyor. Bu sağlık çok önemli. Buna yer vereceğiz sohbetimizde. Sağlığımıza dikkat edeceğiz. Mesafemize dikkat edeceğiz. Bu korona derdinden, bu Covid salgınından bir an önce kurtulacağız inşallah. Maske, mesafe, temizlik zaten İslam'ın emri. Temiz olmayan mümin olamaz. Temiz olmayan mümin olamaz. Sağlığın birinci şartı tertemiz olmak. İçimizin dışımızın tertemiz olması. Onun için Cenab-ı Hak sağlıkla orucumuzu tutmak, Ramazanımızı yaşamak için bizim tertemiz, pırıl pırıl olmamız gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Cenab-ı Hak sonuna kadar Ramazan-ı Şerif'i tertemiz, hatasız, belasız, kusursuz, kazasız, elemsiz, kedersiz geçirmeyi cümlemize, cümlenize, siz değerli izleyenlerime nasip eylesin inşallah. Amin. Sevgili Peygamberimizin yolunda Kur'an-ı Kerim'in buyruğu doğrultusunda yaşamayı cümlemize nasip etsin inşallah. Buyurun, Bir Fatiha-i Şerifi okuyalım, öyle kapatalım sohbetimizi. Yüce dinimizin emri doğrultusunda yaşayıp Rabbimize böyle kavuşmak için sevgili Peygamberimizin sünnet-i seniyesini yerine getirerek yaşamak, Kur'an ile yaşamak, Kur'an ile dost olmak için yaşamak ve böylece huzura kavuşmayı cümlemize nasip etsin. Cenab-ı Hak Kadir gecelerine sevdiklerimizle buluştursun. Bayram sabahları coşku ile birbirimize gurbettekilerle kavuştursun diye dua ediyorum. Efendim, Lillahil Fatiha.